Ah!
Ah.
W A S
Lan.
W A S D ile ben yürüyorum da bu nasıl yürüyüş şekli? Yumruk, yumruk nasıl atıyoruz?
Amcık sal, ben hangisiyim?
<laughs> Oğlum. Ha ben ok yönleriyle oynuyorum.
Ha. Amına kodum.
Bir şey diyeceğim. Özürlü gibi yürüyor mu sendeki de?
Nasıl, böyle mi?
Ben hangisiyim ya?
Sen şu an
Bu benim. Ben niye burayı görüyorum böyle? Ha.
I'll murder you.
Yumruğum ağzına ha. Şimdi bir saniye. Luther Tolls yazınca kime gelecek silah? Luther Tolls. Şifre yazamıyoruz. Sıçtık. Aspirine. Sen yazsana bir.
ananı sikeyim, fareyi bırak. Yazayım mı?
İkimizin de mi faresi? Aynen aspirine yaz bir.
Bir şey olmadı.
Polis de.
Polis dövüyor beni. Vallahi dövüyor.
He. Arabaya binemiyoruz.
Atla atla atla. Nasıl bir Lan.
Bas. Bak bak. Dur.
Aman sikeyim. Aman. Dur.
Good.
Dur.
Dur şimdi biz şifre yazamıyoruz. Tamam ondan sonra fark var.
Aman sikeyim.
Niye kuş bakışına döndü benim ekran? Heh.
Polis geldi polis. Bas. Ara ara ara.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the
Kahpe Diaz anan.
Ananı bacını.
Gel yürüyerek gidiyoruz.
Nasıl ön kaldırıyoruz?
Anan.
Anın.
Dur bir birimiz ölünce ne oluyor? Fare gitti.
Ne?
Fare çevrilmiyor. Ananı. F on iki. Kaldır lan beni.
Hop. Ananı.
Aptal. Gel ambulanstan divrit atıyoruz.
Gel. Şu Umut, bunda şey var mı?
Ya beni niye aşağı atıyor?
Görüş mesafesi. Ne oldu?
Ve normalde olması lazım. V veya C. Ve mod biraz aptallaştırdı oyunu.
Düt.
Teybi aç, teybi.
Nasıl açıyoruz ben bilmiyorum.
Farenin orta tuşu. R'ye bas bakayım.
Evet.
Evet.
B'yi elleyemiyoruz. Telefondan <laughs> bakayım mı ona da?
Lan. Girebiliyor musun içeri?
E, gireyim zahmet. Aa, küçükken hep merak ediyordum. Sen içerideyken bak ne oluyor dışarıda.
Renderlamıyor.
Aa.
Giriyorum.
Gir. <laughs>
<laughs> Geç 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 geç. Bu oynan. Aa. Umut bu oynanır ha.
Oynanır güzel. Lan beni al.
Aa böyle bir şey vardı.
Lan ben içeride kaldım. Ha. Dur lan. Arabayı çek.
Kal orada kal.
Bu arabayı biliyor musun sen? Bu araba hemen devriliyor. Ama binemiyor.
Bin hadi bin.
Bir saniye, ben senin olmadığın arabaya binemiyor mu?
Dene.
Aa, illa senin olduğun arabaya biniyor.
Buna bin.
Tabii şimdi sen ona bindin diye binecek büyük ihtimalle. Beni direkt şey yapmış oyun.
Ha. Yardımcı.
Aynen.
Bin. Buna bin. Motora bin.
Benim bir şey binmek için senin bir kere binmen gerekiyor önceden. Ne oldu lan? Ben neredeyim?
Aa.
Ha, G T A San Andreas de böyle o zaman. Uzaklaşınca
Nasıl açıyorsun kornayı?
hadi. A
Ona
bas.
bas bas bas. Nasıl ko korna çalıyor?
Shift.
Dur. Geç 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 geç.
Ben süreceğim.
Bekle bekle beni bekle beni bekle. Sür.
Şeye gidiyoruz.
Basılı mı tutacağım?
Ne bileyim, bilmiyorum. F'ye bas, F'ye.
Ne oldu lan az önce, o siren ne oldu öyle?
Bas bas. Kır direksiyonu. Dur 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 dur.
Hmm, nice bike diyecek şimdi.
Lan niye?
Yuvarlığa gir. Yuvarlığa. Yuvarlığa gir anan.
Geç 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 geç.
Hmm, nice bike.
Şimdi.
Uh, get lost!
Ver. Motoru ver bana. Ben E S C yapmadan niyeyse fareyi çeviremiyorum.
On Flash with me, Tony, the hottest thing to hit the radio since music.
Pardon.
Ya. Ben süreceğim, sen bana vuruyorsun.
Bende koşma yok.
Bende de yok. Niye öyle oldu?
Baksana o şey.
Space'ten drift atamıyorum.
Space benim oğlum.
Şunun diğer tuşları öğrenmem lazım. Ya fare niye dönmüyor?
Aa, Michael Jackson. Geç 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 geç. <laughs>
Ya bu beni niye dövüyor? <laughs> Müdahale de edemiyorum bak. Farem dönmüyor. Gel buraya oğlum.
Will you be working for my...
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Ha fare dönmüyor.
Maybe.
It's so difficult having a rich and powerful father.
Şu arabaya bir kere F bassana.
Vamos.
Üstüne çık. Üstüne.
Back to your homes.
Üstüne üstüne.
Florida does not want you.
Dur be.
Please die somewhere.
Ateş de ben, ben ne bakıyor yapacağım?
Nasıl aldın onu? Nasıl aldın?
Ne bileyim, sniper var elimde de. Ben bunu kullanamıyorum ki ya. Numpad tuşlarından mı bakayım? Salak. Düzgün sür.
<laughs> Drift atınca gidiyor.
Atma ananı.
<laughs>
You one of them Yankee boys.
Aa polis. Oh.
See you around, handsome.
Bana diyor.
I'm sure you will.
Bana dedi.
Para kazandım.
Ben niye dövemiyorum birilerini ya? Anan.
Oha sniper. Ne oldu?